Bugünkü tecrübenle dönsen 20'lerine, ben şunu daha farklı yapardım, şuna daha çok odaklanırdım, siz de bence şu kaslarınızı geliştirin diyebileceğin neler var?
Ben her zaman şunu söyleyeyim, benim felsefem şu. Bulunduğun noktayı beğeniyorsan o zaman yaptığın bütün hamleler doğrudur bu zamana kadar.
Evet.
Ama çalıştığım yerlerde çok hatalar yaptım. Ama o hatalar da beni bu noktaya getirdi. Geçmiş çalışma yaşantıma bakıyorum. Hala mesela gurur duyduğum şey şudur. Ben sabah 6'da başlardı benim ilk dersim. Ben o dönemler şunu düşünüyordum. Ne kadar çok kişiye kart vizitimi uzatabilirsem ve onda iyi bir izlenim bırakırsam yarın öbür gün o senin portföy havuzunun içine ekleniyor. Ben ikinci şubemi Çayyolu'nda açtım. Açtığım an benim o dönem Çayyolu'nda dokunduğum herkes bana gelmeye başladı. Ve ben çağırmadım bile. Ya bence 20'li yaşlar, 25 yaşlar, yani kafan düşene kadar çalışman gereken yaşlar. Fiziki olarak öyle söylüyorum yani. Fiziki olarak gerçekten çok yorulman gereken yaşlar. Yine girsem yine aynı şekilde yapardım.